Lan hadi aslanlara iki teker çıkarsın be. Yürü be.
Şişir şişir. Abi.
İkiye al lan, ikiye dörde gerek yok. Gazla gazla nasıl tutacağım ben sen?
Aşağıya vuralım.
Ben, ben çıkarım orayı. Tamam mı? Gazla gazla gazla. E, gazla lan.
Bir toplasa daha duracak da.
Ben çıkar orada kalacak.
Çıktı çıktı.
Kalacak.
Çıktı.
Gazla.
Gaz vermiyor ki.
Ben çıkarım orayı.
De- devam et sen de ne bakayım.
Peki. Ben oraya çıkamam ama.
Ağır bir de lastik hiç yok. Çok kayıyor şu an ya. Acayip kayıyor araba.
Araba yerinden kalkmıyor ki.
Araba bir oradan kalksa çıkacaktı.
Tolgacığım lastikleri görüyorsun, iki çeker.
Lastik çok iyi abi. O lastiklerden bir uçak lazım yani. Bizim keçiyi nasıl iner?
Ne oğlum bak lastikler arabayı nasıl yürütüyor?
Ve hemen boşaldı bak.
Ya zaten sınav boşaltması önemli bak.
Aynen. Bak federal boşaltmıyor onun gibi.
Ben, ben daha önce federal lastiğim var. Benim bir tane federaldi.
Ya bunlar da güzel.
Federal bundan sonra ama.
Evet.
Şafak az ileri alsan arabayı. Ama ekstrem
O ekstreme laf yok değil mi?
ekstrem bunu geçti.
Ama abi o ekstrem ayrı bir şey lastik ya.
Şeymiş ama yok yok bunu Hop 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 hop.
Gel öyle gel gel gel. Kaptır geri.
Sal bırak sal. Düz sal.
Düz sal gel. Gel gel düz sal gel. Gördün mü abi farkı? Lastik farkı bu kadar. O şimdi iki çekerle yürümedi.
O da iki, bu da iki sonuçta çeker olarak.
Tabii. Gel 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 düz gel düz. Tamam kal öyle, rezil etme arabamı.
Gel gel. Gel geri gel gel.
Bak ama bunda tork çok fazla.
Motorla çıkıyor. Çıkarsa çıkacak da lastikten çıkmayacak yani bak. Seninki lastikten çıkıyor.
Ben de güç yok.
Şafak.
Şafak iki ile dene. Ya dene, bir şey olmaz.
Yok abi çıkmaz o araba.
Dörtle dene. Dörtle.
Çıkmaz.
Dörtle dörtle.
<laughs> Bak.
Yürü yürü.
Bekle bekle.
Yürü yürü orada yürü. Bir şey mi oldu?
Denemeyeceğim. Canım çekmedi oraya benim.
Tamam de. Ha?
Canım çekmedi oraya benim.
Tamam deneme.
Uçmayacak mısın ben?
<laughs> Dedim mi lafı? Manyak. Abi.